Bu adam her saat başı hesabına elli bin dolar alır çünkü tehlikeli bir oyun oynar. Bu oyunun kuralı yirmi dört saat içinde beş avcıdan sağ kurtulursa dokuz milyon dolar kazanmaktır. Hayatta kalmak için istasyona doğru koşar ancak orada bir avcı onu bekler. Oyunun bazı kuralları vardır. Polis çağırmak yasaktır ve oyundan çıkmak mümkün değildir. Bir kiliseye koşup saklanır fakat orada bile bir avcı onu bekler. Hemen ona saldırır ama aceleyle başka birini etkisiz hale getirir. Gerçek avcı tam karşısında durur. Kilisenin kapısını içeriden kilitler ve ona çekiçle müdahale eder. Tam zarar verecekken çekiç kapıya sıkışır. Adam bu fırsatı değerlendirir, kapıyı kilitler ve kaçmaya başlar. Kaçmaya çalışırken onun bacağından isabet alır. Yarasını tinerle temizler ve kaçmaya çalışır fakat yere yığılır. Bu sırada başka biri onun hayatta olduğunu fark eder ve bir saat içinde oraya varmak üzere yola çıkar. Adam bir stadyum forması çalar. Avcı olay yerine vardığında kalabalıkta onu tanımaz ama aniden dükkan sahibi çalınan formayı tanır. Bunu gören avcı dikkatini adama yöneltir. Hemen açık bir arabanın bagajına saklanır. Avcı onu bulamaz. Arabadan çıkar ve yakındaki bir benzin istasyonuna gider. Sonra bir taksi çalarak doğruca evine, karısıyla buluşmaya gider. Fakat avcının ondan önce oraya ulaştığından habersizdir. Taksiye biner ve kaçmaya çalışır. Ama avcı çelik bir diken fırlatıp lastiği patlatır. Adam bir fırsat görür ve avcıyı yere serer. Ancak başka bir avcının arabasının içinde saklandığını bilmez. Öfkeyle büyük bir taş alır ve onu oracıkta etkisiz hale getirir. O ana kadar beş saat geçer. Saklanmak için özel bir tekneye biner. Ancak orada bile biri onu bekler. Biraz su içmek üzereyken bir garson aniden onu durdurur ve "Sen kimsin?" diye sorar. "Sadece su içiyorum" diye yanıt verir. Ama o kadın da oyunun bir parçasıdır. Aralarında şiddetli bir kavga başlar. Kadın üstün gelir. Adam hemen dışarı koşar ve metal bir köprüye tutunur. Fakat onu takip edeceğini bilmez. Yanına gelir gelmez onu sertçe tekmeleyip suya iter.